Selamun aleyküm bizim kız. Hafta sonunda kendi ekmeğimizi yapalım mı? Özbek gözlemesi adı altında 10 numara bir ekmek. 2 tane yumurtayı yoğurma kabına kırıp ama yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırıyorum. Filmin sonunda kullanacağız. Yarım çay bardağı cıvık yağ, 2 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Isıttım azıcık bir şey, el yakmayacak kıvamda ve bir paket kuru maya, instant maya katıyorum 10 gram. Bir çay kaşığı da toz şeker ilave ederek mayanın aktifleşmesine yardımcı olacağım. Karıştırıyorum. Pürüzsüz oldu yumurta. Sonra 5,5 su bardağı unu böyle yavaş yavaş ekliyorum. Ne kadar un alacağını gözümle kestireceğim. 5,5 attım şu an. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tamam mı? Yoğur bakayım bir. Elime bir yapışmasın ya. Hamuru toparlamak gerekiyor, tamam mı? Yok, bu toparlanacak gibi değil. Şimdi bir su bardağı daha un ekliyorum. Yavaş yavaş. Yani 6,5 su bardağı un oldu. Tamam mı? Şimdi 7. su bardağını da ekledim. 7,5 su bardağı unla ben hamurumu ele yapışmaz kıvamda toparladım. Streçle üzerini kapatıp havayla temasını kestim ve sıcak bir ortamda 40 dakika beklettim. Maya 2 katına çıktı. Aha da böyle. Şimdi aldım hamuru tezgahın üzerine. Önce gazını alıyorum, sonra uzatıp 4 eşit beze çıkartıyorum. Yani 4 tane gözleme, yani ekmek çıkartmış olacağız. Bunları da toparlıyorum. Yuvarlak formlar elde ediyorum. Üzerlerini örtüp bir 10 dakikada böyle beklettim. Artık işleme geçelim. Böyle olacak nasıl? Şimdi bezerden birini aldım. Yumruğumla ortasını açtım. İyicene incelttim. Yani tabanına indim, anladın mı? Kenarını da maket bıçağım var benim. Jiletle keskin bir şeyle yapılabilir. Ne kadar derin yaparsan şeklini o kadar keskin verirsin. Bu da filmin başındaki yumurtanın sarısını 2 çorba kaşığı sütle açıp hamurlarımın, ekmeklerimin üzerine fırçayla sürüyorum. 180 derecelik önceden ısıttığım fırına yollayacağım. Lütfen fırının altını yak. Üzerine de çörek otu ve susam serpiştiriyorum. Fırına yollayacağım. Ve 25 dakikalık bir süreçte pişmiş olacak. İşte gördüğü sonuç bu. Bir tepside üçünü pişirdim. Diğer dördüncü de şu an fırında. Hemen atmam lazım. Geç kaldım biraz. Kocaman ekmekler oldu. Lezzeti fevkaladenin fevkinde. Özbekler buna gözleme diyorlarmış. İlk defa duydum adını. Çok lezzetli, tavsiye ederim. Afiyet şifa olsun. Sen beğendin mi? İşte o kadar.